Dostlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere aslında çok basit bir tamir yöntemini anlatacağım. Bir müşterimiz adaptörünün şarj etmediği ile ilgili e, adaptörünü bize getirdi. E, dolayısıyla biz de yaptığımız testte gerçekten adaptör herhangi bir değer vermiyordu. Tabii bu testi biz multimetre aracılığıyla yaptık. İlk başta kablo kontrolünü sağladık. Bu eski orijinal kablosu. Kablonun bazı bölümlerinde ezikler vardı. Hani şu anda kamerada sizlere yansıtabilir miyim bilmiyorum ama yani pek durumu hoş değildi. Böyle bazı kısımlar kabarık, bazı kısımlar ezik büzük biçimdeydi. Dolayısıyla bu bölümden kesip adaptörü prize taktığımızda olması gereken voltajı gördük ve yeni tamir kablomuzu adaptörümüze monte ettik. Tabii ben bu işlemi yaptıktan sonra video çekmek aklıma geldi. Bu bağlamda kusura bakmayın. Zaten burada adaptörümüzün şu kısmında hangisi, hangi iç kısmın artı dış kısmında eksi olduğu görülmekte. Ee, buna göre bağlantısını yapmanız gerekmekte. Yani yeni kablonun iç kısmının artı dış kısmının da eksi olacak şekilde adaptöre bağlanması işlemine dikkat ettiğiniz sürece laptopunuzda sorunsuz biçimde çalışacaktır. Bunu neden size e, anlatıyorum dostlar? Şu adaptör orijinali e, servisten tedarik etmek istesek minimum iki yüz iki yüz elli lira gibi bir rakam talep edeceklerdir diye tahmin ediyorum. E, yan sanayileri yetmiş seksen, yüz yüz yirmi o civarlarda. Hiçbir zaman da orijinalin yerini tutmaz yan sanayi adaptör. E, bu bağlamda e, eğer adaptör kaynaklı bir arıza yaşarsanız bu kablo kontrolünü mutlaka sağlayın. Yani bir yerinden kesin, şüphelendiğiniz bir noktasından ve ölçüm alın multimetre ile ve bu biçimde yeni adaptör e, kablosu takarak adaptörünüzü eskisi gibi kullanabilirsiniz. Tabi bu ucun eski uçla birebir aynı olması gerekmekte. Laptopunuza takabilmeniz açısından bu konuda bilginiz olsun. Birebir aynısı olması gerekiyor. Bizim elimizde e, bu tip adaptör tamir kabloları her daim bulunur. Bulundurmaya da özen gösteririm. Yani müşteriye yan sanayi bir adaptör vermek yerine mevcut orijinal şarj aletini tamir edip o şekilde e, onu mutlu bahtiyar göndermek her zaman birincil hedefimdir. E, değerli dostlar, isterseniz adaptörün çalışırlığının bir de e, videosunu alalım. Evet, e, şu anda prize takacağım adaptörümüzü ve bir ölçüm alacağız multimetre ile.
Evet. İç kısım artı kutup. Şöyle kameraya tam manasıyla yansıtalım. Dışı da eksi kutup. Aynı zamanda multimetremizi de görünür yere taşıyalım. Evet, görüldüğü üzere on dokuz nokta altmış yedi. on dokuz volt net biçimde alınabiliyor. Buradan çıkan sonuç dostlar şudur. Adaptörümüz artık laptopumuzu sorunsuz bir şekilde şarj edecektir. Bir diğer konu da şudur ki bu yalıtım işini bu şekilde makaronlarla yapıyorum ben genelde. Daha profesyonel oluyor. Ee, en azından kısa devrenin önüne tam biçimde geçilmiş oluyor. Yani elektrik bandıydı, şuydu buydu, bu tip şeylerle kesinlikle uğraşmayın dostlar. Bu şekilde makaron elektronikçilerde bulunur. Ee, bu biçimde yalıtmakta yarar var. Tabii içi, içerisinden geçen artı eksi kabloları da aynı biçimde küçük küçük keserek, e, bu biçimde ekstradan yalıttım ve dış, e, kesmiş olduğum P V C kabloyu da aynı biçimde koruma altına almış oldum. Ve bu sayede uzun ömürlü bir tamir işlemi gerçekleşmiş oldu. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Daha güzel yarınlarda, yeni videolarda inşallah buluşalım dostlar. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ihmal etmeyin.